The blue team has scored for the first time.
Çocuğa bak ya. Manyak. Az vurdu. Oğlum bak ben de ne oynayamazsın.
Nasıl ölmüyor?
Aha konuşuyor. Ya yatamadım ama. Ay bomba çekti. <laughs> Anladım sana.
Oğlum yeni yap.
Ha.
Cover me!
Yere mi? Bu arada yan hesabım. Bu Şero nerede? M kırk dokuz çekmeyecek. M kırk dokuzun halini bok gibi yapmışlar lan. Öyle bakın. Görüyorsunuz işte bizim botumuz bu da.
Lan ne?
Kaskım yeleme bakın lan. Kardeşim helikopter. Şunu at. Abi çiğeceğim, bu nerede? Arkadaşlar mal gibi oynuyorum.
Killing spree for the blue team!
Ya sıçarım ağzına böyle adam ol. İşte az sonra quint atacağım ben buna. Arkadaşım benim. Canım benim. Aa, kardeşim o eskiden yeniyordun beni. Şimdi değil. Anasını satayım yeleğim yok.
Reloading!
Anasını satayım.
No mercy!
Ha, ölsene artık ya.
Oğlum ya. Abi kaskım yeleğim yok bak. Ha çantam yok. <laughs> Ha bak küçük küçük bakıyor ama ya. Üç kısakmış bir tanesini satayım, manyağa bak. Daha yeni lazer lan, ne arıyor üç kısak? Oğlum ben onu nasıl vurdum? Bak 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 bak. Şuraya bak. Ha, tamam o zaman bekle Şero. Şero seni vuracağım. Şero ağzını sıçarım Burak. Bak bak manyağa bak. Anasını satayım.
Oha ya, o kadar headshot vurdum, nasıl ölmedin? Şuraya bak ya. Ananı satayım. Nereden çıktın sen? Kardeşim helikopter. Neredesin lan? Ananı satayım.
Eşit vallahi ben yanlış yere bak.
Reloading!
Vah vah yanlışlıkla diyor. Ne yanlışlıkla işte. Ölüyorsun.
Sado. Ya durumu sekize beş yapan adını dur.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Lan lan da. Kero.
Cover me!
sekiz üç yeterli aslanım.
Yallah lan yallah.
Bilerek öldüm bu arada arkadaşlar. Ananı satayım. Ödüm.
Hı.
Ödüm bokuma karıştı. Ha, çıldırıyor şu.
Reloading!
Ya bir git ya. Oğlum bak, o da kartım da yok ki, R P alacağım zaten yenilesem. O zaman doya doya atarız. Bak arkadaşlar ben bunu ne yapayım şimdi? Küçük açı gösteriyor. İlla bomba atmam lazım. Ama bombaya da düşmez ki. O bombaya düşsün. Oğlum nasıl lan? Canı bir diyeceğim de hiç bilmiyorum. Bak bak şuraya bak. Ananı satayım. Oğlum bomba böyle mi atılır? Ananı satayım. Aa, canı bir. Canı bir.
Oh be.
Yat lan aşağıya diyor. Skora bakmıyor. Kardeşim helikopter. Oğlum. Gelin lan. Gel lan. Arkadaşlar görüyorsunuz Camber. Ya bir git kardeşim.
Oha lan öldüm ya gaz böyle.
Askerlik yok diyor. Tabi aslanım yani. Böyle adam olacaksın. Sado'ya yanlış yapılmaz. Bak bak bak. Elindeki silahtan utanıyor. Şero. Şero. Skora bak, iki katından fazla. Ha?
Reloading!
Onu satayım bak. M yedi yüzden çok korkuyorum. Gelme. Oha! O işte on beş F P S'in zararları. Çantama atmayacağım. Onu satayım.
Nice shot!
M yedi, M yediye satalım kardeşim.
Cover me!
Yani eşitlik olsun diye. Oha be! Üç x takmış ya. Ben de diyorum ben nasıl vuruyorum? A K başkası da çekmeyeceğim onu. A K oynayacağım zaten. Gel.
Reloading!
Kendisi istedi. Ben hesabımda M dört açık değildi.
Down!
Abicim bak.
Sıcak yaptın ama ya.
<laughs> Çıldırıyor şu an.
Cover me!
Kendisi dedi YouTube'a çek diyorsa ben çekmeyecektim. Ne zor olur diye. Zaten izleyici on kişi izliyor. Başka hiç kimse izlemiyor. Bak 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 oyun nasıl kasıyor bak. Bak bak oyun çok pis kasıyor ama. Pingime bak, elli altı oyun çok pis kasıyor. Bu ne? elli iki oldu bak. Çok ilk defa elli iki gördüm ha. Ananı satayım. Bak abi. Lan sıçırım ağzına. Bak ben çıldırtırma, Scar'ı seçeceğim böyle giderse. De Scar'ı seçmeyeceğim. Bir dakika. Bu arada oyunu sildiğim için hiç ayarlarım yok gibi. Ya bir git ya. Kardeşim. Kardeşim helikopter. Sıçacağım bak, bomba çektiğini.
The red team doesn't have a lot of time left.
otuz saniye kaldı lan.
No mercy!
Tıs tıs.
Vaa. Kardeşim Sado'ya yanlış yapılmaz lan.
Expired!
Lan lan ben seni şurada sanıyorum.
Sado'ya yanlış yapılmaz. Oy, kuyut attırlar böyle işte. Kardeşim helikopter.